Merhaba ANaKiinNTV severler, ben Mert Han.
Ben de Paradol.
Biber gazı cezalı kutuda ne var challenge'ına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu videoda şöyle bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada bir tane kutumuz var. Ee, buradan işte elimizi sokacağız. Oraya oraya bir şeyler koyacağız.
Gözüküyor zaten. Kamera karşı her şey gözüküyor.
Artık yani bilmeye çalışacağız.
Tahmin edeceğiz.
Hani en çok kim bilmeye çalışırsa o kazanacak. Kaybeden de burnuna biber gazı sıkacağız.
Aynen öyle.
Ciddi ciddi biber gazı.
Çok kötü olacak.
Ama göze sıkmayacağız değil mi? Göz yok.
Yok göze sıkmayacak. Ölürüz yoksa kör oluruz.
Yani bunu açıkçası ben kaybetmek istemiyorum.
Kör oluruz.
Yani kaybedersem biliyorsunuz çektiğim acıyı.
Ben de kaybetmek istemiyorum.
Ee, yavaştan başlayalım. İnşallah yani bildiğim şeyler olur. Çok zor şeyler koymazsın.
İyi.
Bu arada bilmiyoruz arkadaşlar gerçekten.
Sen de. Hiç.
Hani özellikle video hani böyle doğal olsun, yapmacık olmasın diye.
Evet.
Ee, mesela Mehmet gitti kendi kafasına göre bir şeyler aldı.
Evet.
Poşete koydu direkt, siyah poşete, görmedim.
Aynen.
Ben de aynı şekilde e, aldım böyle işte.
Poşet.
Benimki, benim malzemeler de burada.
Poşet.
Ama sanki benim malzemeler biraz kolay olduğu gibi gösterme oğlum, <laughs> gösterme.
Güzel. Benimki. <laughs>
Niye gösteriyorsun? İnsan bir siyah poşete koyar.
Ay. Göründü mü? Yok, tamam, tamam.
Yok görmedim gerçekten. Hani şöyle gözümün ucuna girmeye başladı ve bakmadım.
Tamam o zaman.
Hani yoldan güzel bir kız geçer böyle bakmasın ya.
Tamam o zaman. Aynen öyle.
<laughs> Neyse.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burayı anladınız ama tabii ki malzemeyi yine de hani şu deliklerden de görmeyelim diye gözümüzü kapayacağız erkek gibi. <laughs> Ee, şey yapalım şimdi.
Aynen öyle.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas yapalım.
Aynen. İlk kim başlayacak? bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas.
Ya her seferinde kaybediyorum abi.
Yes. Yes.
Olmaz ki böyle ya.
Yes. İlk tahmin geliyor, hazır mısın?
Tamam. Hani oğlum elime gelmedi.
Bir daha atıyorum.
Bu ne lan? Dur.
<laughs> Söyle.
Pastel boya.
Hayır. Yanlış.
Nasıl yanlış lan?
Vallahi yanlış.
Ya pastel boyanın inceleri var, ona benziyor.
Hayır.
Ee, tebeşir.
Doğru.
Tamam.
Doğru. Tamam. Birinci bildi. Sıradaki şey geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Geliyor. Bir, iki, üç.
Niye tebeşir? Değil. Bu ne lan?
<laughs>
Bu ne oğlum?
Bil bakalım.
Dur. Bunu bilemeyeceğim gibi. Ve açmalık bir şey gibi.
Biraz zor değil mi bu?
Yok oğlum açamıyorum ki. Buradan açılmıyor herhalde, bu sonu. Kanka vallahi açılmıyor lan. Bak şuradan açılıyor.
Açılacak bir şey ama. Açı, açılacak bir şey.
Bükerek açıyorsun. Allah cezanı.
Bir dakika. Aha, açıldı, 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 açıldı.
Ne la? Yazma, yazıyor şu an, hissediyorum elimde.
<laughs> Bence yazmıyor. Bence çok kötü bir şey yazıyor.
Ona bu ee, şey gibi bir saniye. Ucunda mürekkep.
Hayır, yanlış. Kaç yanlışta bitiyor?
Ee, en fazla, en fazla bence üç olsun.
Yoksa bitmesin mi? Tamam, üç. üç yanlışta bitiyor arkadaşlar bu arada.
Mürekkep değil.
Son, son hakkın kaldı.
Keçeli kalem.
Yanlış.
Dur.
Son bir şey kaldı. Ha, hazır mısın?
Hazırım.
Son bir şey kaldı arkadaşlar. Mert Han e, bir doğru bir yanlışla devam ediyor. Son şey geliyor. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam. Koyuyorum. Hazır mısın? Son.
Şunu bir de yuvarlama.
Kaybetsen tamam.
Adam gibi koy.
Kaybedersen çok kötü olur senin için.
Tamam.
Atıyorum. bir, iki, üç.
Hmm, bantla ne vardı?
Ne?
Dur bakayım.
Bil, bir zahmet bil bunu yani. <laughs> Bayağı bildin. Bayağı bayağı bildin.
Bant.
Bant doğru. Doğru. İki doğru. E, iki doğru bir yanlışla bitirdin yarışmayı.
Oğlum bantı ziyan ettim.
Bantın son hali arkadaşlar.
<laughs> Fetiş testi yaptım resmen.
<laughs>
Evet arkadaşlar, e, şimdi sıra Mehmet'te. Bakalım kim yiyecek o biber gazı cezasını.
Aynen öyle. Sen iki doğru.
Berabere kalırsak e, ikimiz birden sıkalım.
Berabere kalırsak ikimiz birden. Tamam.
Hem sen sık kendini hem ben.
Tamam.
Hadi başla. Kapa gözünü.
Örtüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dur bakayım. Tamam, şu an gözükme gözükme ihtimali yok.
Bir şey görmüyorum.
Verdim eline.
Verdin mi?
Ha bak parmağını.
Ne olur kötü bir şey olmasın.
Ha. Onun ismini bileceksin direkt.
<laughs> İsmini.
Al.
<laughs> Bu ne lan? Abi bunu nereden aldın?
Ee, nerede aldığım önemli değil.
Bunu nerede aldın?
İsmini bilmem önemli değil mi arkadaşlar?
Ee, ip.
Hadi. İp değil, hayır.
Ee, böcek değil mi bu böcek?
İki. İki. Sonuncu cevap.
Aha!
Yok, bilemedin, hayır, bilemedin.
Böcek. Kaybettim. Ee, ne olduğunu söyler misin? Merak ettim.
Papatya.
Papatya mı?
Aynen.
Oha! Abi sen nalburucuya gitmiştin. Nasıl çıktı papatya?
<laughs> Ya Nalburcu'ya gitmiştim normalde.
Sen nalburucuya gitmiştin.
Papatyayı da yerde şöyle siteden buldum. Aldım.
Abi ne adamsın ya.
Ama bak tek tek böyle yapraklarını döktün.
Döktüm de nalburucu diye hesapladım ya. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Nalbur'da böcek ne arar la?
İkinci. Ben de çok garip, çok garip, çok garip.
<laughs> Neyse, ikinci geliyor hazırsan.
İkinci. Bir hata, bir yanlışım oldu. İki tane doğru yapmam lazım kazanmak için.
Şimdi geliyor, şöyle kameraya da gösterelim.
Hazırım.
Yalnız bunu paketinden çıkarmam lazım. Bir saniye.
Evet.
Kalem falan olmasın.
Ee, veriyorum eline, verdim. Al. Tamam al elini. Al elini oğlum, çekinme.
Korkuyorum, dur, korkuyorum.
Ya, oğlum al işte, al.
Korkuyorum.
Ya niye korkuyorsun oğlum? Böcek değil ya. Kesici alet değil bak. Kesinlikle kesici alet değil. Alabilirsin eline.
Bu ne? Yapıştırıcı mı?
Yapıştırıcı. Ee, ama şey, markasını bilmen lazım. Nasıl ben bilemedim.
Hayır, lütfen, lütfen.
Hayır, markasını bilmen lazım.
Abi, bak Uno.
Onu o zaman bak şöyle yapayım.
U F O. Heh.
Ee, bir eline dökeyim istersen birazcık.
Markasını nereden bileceğim öyle?
Ya eline dökersen bence bileceksin.
<laughs>
El iddiasına varım.
Dök.
Fazla abartmayacağım da aç elini birazcık.
Oh, bu ne? Lan! Lan bu geçmiyor.
Pa <laughs> Bir parmağını ikisine yapıştırabilir rahatlıkla.
Lan! Ee, U F O, Uno.
İki oldu. Hadi son bir şans. Ne olabilir? Böyle çok güçlü yapıştırıyor.
Abi parmağım yapıştı.
Hani böyle kutuda başını hatta delip açıyorsun. Ve kutusuna çıkarıyorsun.
Elim yapış yapış oldu. Çözülür mü bunlar?
Bayağı bir yapışıyor. Hatta hemencecik on saniyede kuruyan bir şey. Ee, ucunu başıyla deliyorsun. İşte böyle kutuda. Ee,
Abi of, ım, yapıştırıcı da no.
hatta yapıştırıcının bir ismi yok. Sayıyla başlayan bir isim.
beş inç.
Beşinci <laughs>
Bilmiyorum. beş inç damarlı kaybettim.
Yok kanka. Yok kanka yok. Söylüyorum ne olduğunu.
Söyle.
beş yüz iki.
beş yüz iki mi?
Hı hı.
İlk defa öyle bir şey duyuyorum.
Nasıl ilk defa duyuyorsun ya? Herkes kullanıyor.
Abi,
Yaz kanka elini bayağı bir yapıştırdım ya. Bak.
beş yüz iki. Oha, ilk defa böyle bir şey duyuyorum.
Oğlum nasıl ilk defa böyle şey gördüğünüz zaman? Herkesin evinde mutlaka var. Böyle işte güçlü bir şeyler yapıştırırken kullanıyorsun.
Abi. Oha! Oha!
<laughs> Abi. Bu birazcık sadistçe oldu ama yapacak bir şey yok. Attım iki tane. Al eline.
Bu ne?
Al al al. Lan elime yapıştı.
Bu ne?
Elime yapıştı bu. Benim de elim yapıştırıcı oldu.
Kapak.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Bir şeyin kapağı bu.
O, oğlum na, onu nasıl kap ya şunu nasıl kapağa benzetebiliyorsun ya? Gerçekten anlam veremedim.
Ee, şey çivi.
İki oldu. Hadi lan bir şans daha.
Abi ne olabilir bu ya?
Çivi dedin, yaklaştın.
Plastik. Ee,
Gerçi bunu bilsen de bilmesen de bir şey olmayacak da.
aynen. Ee, ee, matkap.
Hadi hadi. He matkap kanka getirdim. Fişi falan her şey burada.
Matkabın ucu. Mat, matkabın ucu.
Yok değil. Açabilirsin.
Merak ettim ne oldu?
Korniş.
Ne?
Korniş. Perde, perdeyi takıyorsun ya.
Abi.
Abi perdeyle ne alakası var ya?
Çok zekice bir şey değil mi ama? Hiç aklına gelmez yani, çok zekice.
Abi bildiğin çivi ama ya.
Yok oğlum korniş mi ya? Bildiğin narbulda hatta kutu kutu var. Üstüne korniş yazıyordu, aldım. Tanesi de yirmi kuruş. Fiyatını da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, ee, challenge'ı bu sefer Mehmet kaybetti. Şöyle elimde biber gazı.
Aynen öyle.
Birazdan sadistliğimi Mehmet üzerinde konuşturacağım.
Bittim ben, bittim ben.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ee, uzaktan sıkacağım, o kadar abartmayacağım.
Aynen, aynen.
Gözüne sıkmayacağım. Gözü...
Sakın lütfen.
Ama o kadar kapama, burnuna sık. Bak ağzına gelir bu sefer, iyice gidersin.
Kanki hazırım. Şöyle.
Heh şöyle iyi. Bak nereden sıkayım? Şöyle değil, böyle.
Biraz uzaktan, aynen. Biraz uzaktan. Heh. Ha, hadi.
Tamam böyle iyi.
Hazırım.
Birazcık gel de şöyle.
Hazırım.
Ee, kameraya bak istersen.
Hadi hazırım.
Ee, burası iyi. Bir, iki, bir, iki,
Gel hadi, hadi sık.
bir, iki, üç.
Bir şey olmadı.
Bir daha sıkayım.
Yok, Ol, olmaya başladı. Dur, yandı.
Ama burnuna tam sıkmadım. Birazcık ağzına sıktım.
Yavaş yavaş olmaya başladı. Bir şey olmuyor. Bozuk çıktı hep.
Yok kanka ya. Kanka. Arkadaşlar biber gazı bozuk değil. Ee, tabii ikimiz de böyle sevdiğimiz arkadaşız. Ya birbirimize böyle sadistçe şeyler yapmak istemedik. Ya emin olun. Hani böyle uzaktan gelince bir etkisi olmuyor. Böyle yakından bir sıkarsanız onu soluyunca.
Evet.
Zaten bu böyle sıvı gibi birazcık ya. Tam böyle gaz değil.
Pek, pek etkisi yok ama ya, anlamadım.
Bak ama göze sıkınca o gözü göz gider.
Gözü gidiyor. Gözü gidiyor. Bir daha deneyelim bir son kez.
Yani markasını da görüyorsunuz zaten, kaliteli bir şey.
Havaya sık. Aynen. Aynen öyle. Bir daha sık. Bir daha sık.
Havaya mı?
Evet. Daha çok atacağım üstüme. Sık.
Hatta dur yukarı.
Sık. Bir şey olmuyor ya.
Dur şöyle elimi kokla.
Ağzım yüzüm.
Elim.
Bir şey olmuyor abi.
Ya oğlum gaz verme bana bak, bir de ben de yiyeceğim.
<laughs> Bu nasıl bir gaz ya?
<coughs> Allah kahretmesin, al ya.
Acı. Abi gerçekten yani kamera gözüküyor mu? <laughs> Ceza kim yedi beni?
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Eğer daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız şuraya tıklayarak benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar buraya tıklayarak da e, Paradol'un yani Mehmet'in kanalına abone olabilirsiniz.
Kafama.
E, kendinize iyi bakın. Ayrıca arkadaşlar Mehmet'i de bir video daha çektik. E, o da yaklaşık birkaç gün sonra Mehmet'in kanalında yayınlanacak. O yüzden Mehmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Paradol T V.
Evet arkadaşlar, yani ceza pek beni tatmin etmese de eee bence sen şu an mutluluktan uçuyorsun ya.
Beni de etmedi. <laughs>
<laughs> Tamam tamam.
Ama ağzım yanıyor ama.
<laughs> Neyse.
Bir de elim yapış yapış oldu.
Bu videom burada. Neyse bu videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hava da karardı. Hoşça kalın.
Kendinize bakın, eyvallah.